DEGİAD 15. Dönem Yönetim Kurulu olarak şeffaf ve akılcı yönetim anlayışını benimsemenin, yerel ve global sorunlara çözüm üretmenin, iç ve dış politikalarla güçlü bir Türkiye inşa etmenin hayalini adım adım ilerletmenin gururunu sizlerle paylaşıyoruz. Konfederasyon ve federasyonların genel kurullarında çeşitli sektörlerin temsilcileriyle bir araya gelerek ortak hedefler doğrultusunda çalışmalar yürüttük. Ülkemizin dört bir yanından iş insanları ve sivil toplum kuruluşlarıyla bir araya gelerek ülkemizin ekonomik ve sosyal kalkınmasına katkıda bulunmak amacıyla yerel ve ulusal düzeyde sürdürülebilir çözümler üretmeyi amaçladık. Yeni fikirler ve stratejiler ortaya çıkarmak için protokol görüşmeleri ve ziyaretler gerçekleştirerek iş dünyasının geleceğine yön verdik. İş dünyasıyla birlikte siyasi isimlerle de bir araya gelerek ülkemizin ve şehrimizin geleceği adına fikir alışverişinde bulunduk.
Cumhuriyetimizin kurucusu Aziz Atam. Bugün Denizli Genç İş İnsanları Derneği Yönetim Kurulu olarak manevi huzurunuzda bulunmanın gurur ve mutluluğunu yaşıyoruz. Kurmuş olduğunuz çağdaş, laik ve demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin ilelebet payidar kalması için içimizdeki Kuvayi Milliye ruhuyla son nefesimize dek çalışmaya devam edeceğiz. En olumsuz ahval ve şerait içinde dahi açmış olduğunuz akıl ve bilim yolundan ayrılmayacağımıza derneğim ve üyelerim adına aziz hatıranız önünde söz veriyorum. Sizi sevgi, saygı, minnet ve özlemle anıyoruz. Huzur içinde uyuyun.
Sadık Emre Çaputçu Yönetim binamızda 12,6 kW kurulu güce sahip güneş enerjisi santrali kurulumu gerçekleştirerek Türkiye'de kendi elektriğini üreten ilk sivil toplum kuruluşu olmanın mutluluğunu ve gururunu yaşadık. DEGİAD'ın uluslararası alandaki etkisini artırmak için büyük bir adım atarak 15. dönemde Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu üyesi olduk. DEGİAD'ın sürdürülebilirlik alanındaki çabalarını ve iş dünyasındaki liderliğini daha da güçlendirmek için 15. dönemde İş Dünyası ve Sürdürülebilir Kalkınma Derneği üyesi olduk.
DEGİAD 15. Dönem Yönetim Kurulu olarak birden fazla eğitim, panel ve söyleşi düzenledik. İş dünyasındaki önemli konukları misafir ederek gerçekleştirdiğimiz bu etkinliklerle üyelerimizin bilgi ve deneyimlerini artırırken, DEGİAD'ın iş dünyasında ve toplumsal alanda daha da güçlenmesini sağladık. Ramazan aylarında üyelerimiz ve aileleriyle birlikte düzenlediğimiz geleneksel iftar yemeklerimizle DEGİAD ailesinin sıcaklığını ve dayanışmasını pekiştirdik. 6 Şubat 2023'te Türkiye'deki 11 ili kapsayan ve hepimizi derinden etkileyen depremin ardından dayanışma yaşatır diyerek çıktığımız yolda, iş dünyasındaki insanlarla bir araya gelerek dayanışma projesi başlattık ve depremzedelere umut eli uzattık. Bu kampanyamıza sadece üyelerimiz değil, ülkemizin dört bir yanındaki ve hatta yurt dışındaki hayırseverler de büyük ilgi gösterdi ve 7.017.294 lira 74 kuruş tutarında toplanan bağış, 101 adet yaşam konteyneri olarak deprem bölgesine ulaştırıldı. Birlik ve beraberliğin gücünü en çok hissettiğimiz o zor zamanlarda dayanışmanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gördük. Bu dayanışmayı sürdürerek SMA hastası hemşehrimiz için yardım kampanyası başlattık. LÖSEV'e ve Kızılay'a bağışçı olarak dayanışma ve yardımseverlik ruhuyla hareket ettik. Toplumsal bilinci artırmak için üyelerimize çeşitli eğitimler verdik. En değerli evimiz olan ormanlarımızı da unutmadık ve DEGİAD 30. Yıl Hatıra Ormanı'yla gelecek nesillere unutulmayacak bir miras bıraktık. DEGİAD Kurucu Başkanı Gültekin Okay Salgar, hayatında iz bırakan anılarını ve deneyimlerini kaleme aldığı Başarmak Uğruna isimli kitabının gelirini DEGİAD aracılığıyla Buldan Eğitim ve Dayanışma Vakfı'nın Kızımız Okuyacak projesine bağışta bulundu. Gültekin Okay Salgar'ın Başarmak Uğruna adlı kitabının lansman gecesi bizim için çok değerliydi.
DEGİAD ailesi olarak hep birlikte ülkenin ve gündemin sorunlarına ışık tutarak kalıcı çözümler bulmayı hedefledik. Ülkemizdeki ve dünyadaki ekonomik ve sosyal gelişmeleri yakından takip ederek ülke ve dünya gündemine dair önemli değerlendirmelerde bulunduk. Hakan Urhan'ın liderliğindeki 15. Dönem Yönetim Kurulu'nun 6 komite başkanı birbirinden başarılı projelere imza attı.
DEGİAD Akademi Komitesi olarak her etkinliğimizde üyelerimizin kişisel gelişimlerini desteklemeyi ve yeni beceriler kazanmalarına katkı sağlamayı amaçladık. Komite faaliyetlerimiz boyunca aktif bir rol üstlenerek üyelerimizin yeni hobiler edinmelerine ve akademik başarılarını arttırmalarına yardımcı olduk. Ayrıca DEGİAD Yelken takımını kurarak bu sporu derneğimizin geleneklerinden biri haline getirdik. 15. Dönem Yönetim Kurulu üyelerine ve DEGİAD Komite üyesi arkadaşlarıma teşekkür ederim.
Üyelerinin tutkularını ve yeteneklerini sürekli olarak geliştiren DEGİAD Akademi Komitesi, başarılarını sürdürülebilir kılmak adına sürekli olarak yenilikçi eğitim programları ve atölye çalışmaları düzenledi. Katıldıkları ve düzenledikleri eğitim ve workshopların yanı sıra DEGİAD Yelken Kulübü olarak katıldıkları yarışlarla da üyelerine unutulmaz deneyimler yaşattı. DEGİAD Yelken Kulübü'nü hayata geçiren DEGİAD Akademi Komitesi üyeleri, yelken tutkularını eğitimlerle destekleyerek şehrimizi ve kurumumuzu en iyi şekilde temsil etti. DEGİAD Girişimcilik ve Teknoloji Komitesi, ulusal girişimcilik ekosistemini ileriye taşıma hedeflerini başarıyla hayata geçirerek şehrimize önemli bir değer kazandırdı.
DEGİAD Girişimcilik ve Teknoloji Komitesi olarak üyelerimizi bilişim ve teknoloji dünyasıyla tanıştırdık. Gen Türkiye İşbirliği ile Türkiye'deki ilk, dünyadaki üçüncü girişimcilik merkezi olan Gen Kampüsü DEGİAD binamız içinde açtık. Leodikya Venture Days etkinliği düzenleyerek şehrimizdeki girişimcileri Türkiye'nin önde gelen yatırım fonlarıyla buluşturduk. Şehrimizdeki girişimcilik ekosistemini ve bilişim dünyasını desteklemek adına birçok etkinlik düzenledik. Bu anlamda 15. dönem yönetim kurulumuza ve DEGİAD Girişimcilik ve Teknoloji Komitesi üyelerine bir kez daha teşekkür ederim.
Girişimciliğin ve yeniliğin gücüne inanan liderlerin bir arada olduğu Gen Türkiye'nin Türkiye'de ilk, dünyadaki üçüncü kampüsü Gen Kampüs Denizli oluşumunun açılışını gerçekleştirdi. Girişimcileri ve yatırımcıları bir araya getirerek network sağlayan DEGİAD Girişimcilik ve Teknoloji Komitesi, girişimcilere yol haritası çizerek yatırımcıları doğru yatırımlara teşvik etti. DEGİAD Girişimcilik ve Teknoloji Komitesi, Laodikea Venture Days etkinliğiyle ulusal ve uluslararası fonları Denizli'ye getirerek Pamukkale Üniversitesi Teknokent'teki birçok firmayla buluşturdu. Denizli'deki girişimcilere Venture Talks etkinliğiyle farklı konularda eğitimler vererek Türkiye'nin girişimcilik ekosisteminin önde gelen deneyimli isimlerini bir araya getirdi. Üniversitelere gerçekleştirdikleri ziyaretlerle teknolojik atılımları şehrimize kazandırdı. DEGİAD İş Geliştirme Komitesi farklı projelere imza atarak Denizli'nin iş gücü yükselen ve görünürlüğü artan bir şehir imajı oluşturmasına katkı sağladı.
DEGİAD İş Geliştirme Komitesi olarak hem yurt içinde hem de yurt dışında hazırlanan projeleri yakından takip ettik. İş dünyası ile ilgili gelişmeleri dernek üyelerimizle paylaştık. Ve Sektörler Buluşması başlığıyla yapmış olduğumuz etkinliklerde ise iş dünyasından önemli isimleri burada misafir ettik. Bölgemizde ve ülkemizde yer alan diğer GİAD Yönetim Kurulu üyeleriyle iletişimlerimizi güçlendirdik. Komite faaliyetlerimiz boyunca görünürlüğü artan Denizli imajı oluşturmaya çalıştık ve bunu projelerle de destekledik. Yaptığımız tüm bu çalışmalar için öncelikle 15. Dönem Yönetim Kurulu üyelerimize ve DEGİAD İş Geliştirme Komitesi üyelerine ve aynı zamanda bizleri yalnız bırakmayan DEGİAD üyelerine çok teşekkür ederiz.
Hayata geçirdikleri Pamukkale Köyü DEGİAD projesi sayesinde Pamukkale'nin turistik bir merkez haline getirilmesi, bölge halkının ekonomik refahını arttırırken kültürel mirasın korunmasına da katkı sağladı. İş dünyasının sürdürülebilir yapısına destek olan komitenin düzenlediği sektörler buluşmasında, iş dünyasının önemli duayenlerini dernek binasında misafir etti. DEGİAD İş Geliştirme Komitesi hem yurt içinde hem de yurt dışında hazırlanan projeleri iş dünyasının liderlerinden öğrenme şansı yakalayarak üyelerini bilgilendirici içeriklerle buluşturdu. Gerçekleşen buluşmalar ve etkinlikler sayesinde sektörler arası sinerji yaratıldı. DEGİAD Sosyal Faaliyetler Komitesi, Denizli'deki iş insanları ve üyeleri için birbirinden keyifli ve anlamlı etkinliklere imza attı.
DEGİAD Sosyal Faaliyetler Komitesi olarak üyelerimizin birbiriyle olan iletişimini geliştirmek amacıyla çeşitli spor, sanat ve kültürel aktiviteler düzenledik. Görev aldığımız süre boyunca birçok farklı sosyal organizasyona imza attık. Üyelerimizin arasında güçlü bir bağ oluşturduğumuza inanıyoruz. 15. Dönem Yönetim Kurulu üyelerine, DEGİAD Sosyal Faaliyetler Komitesi'ne ve etkinliklere katılan tüm üyelere teşekkür ederim.
Düzenledikleri basketbol turnuvası, Denizli'deki iş insanları arasında büyük ilgi gördü. Yılbaşı Partisi ve Gençlik Festivali gibi eğlenceli aktivitelere imza atan DEGİAD Sosyal Faaliyetler Komitesi, üyelerin aileleriyle birlikte keyifli vakit geçirmelerine olanak sağladı.
Gerçekleşen masa tenisi turnuvası sadece sportif bir müsabaka olmasının yanı sıra iş insanlarının bir araya gelerek dostluklar kurmalarına da imkan tanıyan bir etkinlik oldu. Üyelerin eşlerinin ve çocuklarının da birlikte güzel vakit geçirmelerini amaçlayan DEGİAD Sosyal Faaliyetler Komitesi, düzenledikleri yaz tatilleriyle üyeler arasındaki birliktelikleri güçlendirdi.
DEGİAD, Uluslararası Ticari İlişkiler Komitesi olarak derneğimizi dünyaya tanıtmak ve üyelerimizin uluslararası ilişkilerini güçlendirmek en büyük amacımızdı. Üyelerimizin uluslararası alanda ticaret, yatırım, üretim ve işbirliği gibi faaliyetlerini desteklemek bizim için büyük bir önem taşıyordu. Dış ülke temsilcilikleriyle temas kurmak komitelerimizin vizyonu daha da geliştirdi. DEGİAD 15. dönem yönetimine, komite üyelerimize, etkinliklerimize katılan dernek üyelerimize teşekkürü bir borç bilirim.
Alman konsolosu, Amerikan ateşesi gibi önemli konukları ağırlayarak ve ziyaretler gerçekleştirerek uluslararası ilişkileri geliştirmede büyük rol oynayan DEGİAD Uluslararası Ticari İlişkiler Komitesi, farklı ülkelerdeki iş insanlarıyla bağlantı kurarak yeni işbirliklerine zemin hazırladı.
Yurt dışı yatırım imkanları ve uluslararası ticareti geliştirmekle ilgili güncel konularda panel ve söyleşi düzenleyerek iş dünyasına önemli katkılar sağlayan DEGİAD Uluslararası Ticari İlişkiler Komitesi, iş insanlarının bilgi ve becerilerini geliştirmelerine yardımcı oldu. DEGİAD tarafından organize edilen Ticaretin Geliştirilmesi temalı Bavyera gezisiyle DEGİAD Uluslararası Ticari İlişkiler Komitesi ilk diplomasi ziyaretinin gerçekleşmesine öncülük etti. Gerçekleştirdikleri diplomasi ziyareti, Türk iş insanlarının Bavyera'daki genç iş insanlarıyla bir araya gelerek işbirliği imkanlarını görüşmelerine imkan sağladı. DEGİAD Üye İlişkileri Komitesi, üyeler arasındaki iletişimi ve dayanışmayı geliştirmeye yönelik birçok etkinlik gerçekleştirerek üyelerine güçlü bir iletişim ağı sundu.
DEGİAD Üye İlişkileri Komitesi olarak derneğimize yeni üyeler kazandırdığımız ve mevcut üyelerimizin iç iletişimini güçlendirdiğimiz için oldukça mutluyuz. Üyelerimizin iş yerlerini ziyaret ederek derneğimizin onları her alanda desteklediğini hissettirdik. Ayrıca Speed Networking etkinlikleri düzenleyerek üyelerimizle aramızdaki bağı bu dönemde daha da kuvvetlendirdik. Yaptığımız bu ziyaretler ve etkinliklerin ilişkilerimizin ve gelişmesinde büyük bir rol oynadığına şahit olduk. Bu süreçte emeği geçen 15. dönem Yönetim Kurulu üyelerine ve DEGİAD Üye İlişkileri Komite üyelerine teşekkürlerimi sunuyorum.
Düzenledikleri Happy Hour etkinlikleri, üyelerin keyifli vakit geçirmeleri ve sosyal paylaşımlarını artırıp iletişimlerini kuvvetlendirmeleri için ideal bir ortam sağladı. Ticari faaliyet ağını genişletmeye yardımcı olmak amacıyla düzenledikleri Speed Networking etkinlikleriyle üyeler yeni bağlantılar kurarak işbirliği imkanlarını keşfettiler. Üyeler, gerçekleşen organizasyonlarda DEGİAD'ın geleceğiyle ilgili fikir alışverişinde bulunma imkanı buldular. DEGİAD'a üye olan işletmeleri ziyaret ederek üyelerinin taleplerini ve önerilerini daha iyi anlayabilme ve onlara en iyi şekilde hizmet verme imkanı bulan DEGİAD Üye İlişkileri Komitesi, görev aldıkları dönem boyunca DEGİAD'ı en iyi temsil edecek yeni üyeleri de derneğimize kazandırarak önemli başarılara imza attılar. DEGİAD 15. Dönem Yönetim Kurulu'nun birbirinden başarılı ve güçlü 6 komitesiyle birlikte gerçekleştirdikleri faaliyetler, başta şehrimize, ardından tüm ülkeye büyük fayda sağladı. DEGİAD'ın fikirlerini ve ilkelerini benimseyerek ilerleyen 15. Dönem Yönetim Kurulu, ülkemizdeki birçok sivil toplum kuruluşuna öncülük etti.
Denizli'nin en etkin iş insanları derneklerinden biri olan DEGİAD, her yeni dönemde tüm faaliyetlerini çağdaş ve demokratik çizgisinden ödün vermeden kararlılıkla sürdürmeye devam edecektir. Şehrimiz başta olmak üzere ülkemizin geleceğine yön verecek olan yeni yönetim kurullarına başarılar dileriz.